Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte craftrise Survival Ametist arkadaşlar para kasma taktikleri göstereceğim size. Dinar kasma taktikleri göstereceğim. Arkadaşlar birinci yöntemimiz e, şöyle bakın, gelin göstereyim. Obsidian arkadaşlar. Bakın obsidian şu an kaça satılıyor? Bakın arkadaşlar iki bin dokuz yüz doksan bir. Ben de iki bin dokuz yüz doksan altıya satıyorum. Tanesi arkadaşlar bu. Gidin bir tane elmas kazma. Madene çıkın. Zaten bir sürü lav bulursunuz. Lavın üstüne suyu dökün. Bir sürü obsidian. Tanesi üç bin ya. Tanesi üç bin. Kasarsınız arkadaşlar. Verimlilik beş Zeus kazmayla, yani verimlilik beş kırılmaz güç kazmayla çok rahat bir şekilde kazarsınız. altmış dört tane bayağı para ediyor arkadaşlar. yüz seksen binden fazla bir para ediyor bir siteye arkadaşlar. Bundan bayağı bir para kazanabilirsiniz. Arkadaşlar peki yeni başladım diyorsanız, yeni başladıysanız arkadaşlar İpek dokunuş kazma alabilirsiniz. Oradan sonra taş kasarsınız arkadaşlar. Hem maden yaparsınız. Bu taşları da tuğlaya çevirirsiniz. Bakın arkadaşlar tuğlanın tanesi otuz. Ben de bayağı bir şey yapmıştım ama satılmış bakın arkadaşlar hepsi ve şu an on milyon dinarım var. Bayağı bir stok yapmıştım. Böyle arkadaşlar hem maden yaparsınız hem de taş satarak o, o taşı taş tuğlaya çevirerek o taşlardan da para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Tu-, taş tuğla da bayağı bir etkili bir yöntem. Toprak satarsınız arkadaşlar. Ee, bir tane Zeus kürek alırsınız yine. Bakın toprağı göster. Toprak otuz ama, e, bir ara, bir ara dediğim dört beş gün önce yetmiş beşe kadar çıkmıştı arkadaşlar. Bakın şuralara kadar çıkabiliyor bu stoklar eritin, eriyince. Bakın buraya kadar yetmiş beşteyken falan satabilirsiniz. Toprak da hızlı kasılıyor arkadaşlar. Kum. Kuma da bakalım. Kumda otuz altı. Kumda geçen gün bakın arkadaşlar yüzdü. Bakın şuraya kadar gelirse yüz oluyor yine. Piyasaya bakın arkadaşlar. Hangisi daha karlıysa ona göre yapabilirsiniz. Odun satabilirsiniz arkadaşlar bakın. Bunlar gerçekten böyle hani, e, kötü bloklar diye düşünebilirsiniz ama gerçekten para yapıyor. Bakın iki yüz doksan arkadaşlar tanesi. Bir tane yine baltayla çok rahat bir şekilde kazanabilirsiniz, kazabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar yeni başlayanlar için de arkadaşlar. Obsidian tabi yeni başlamasanız da yapılır. Hmm. Arkadaşlar fenerli maden. Şimdi fenerin piyasası şu an dört yüz beş yüz bin falan. Şuraya gidelim. Bir tane fener alırsınız. Bir de bakalım, hmm, demir bloğunun piyasası ne kadar? Demir bloğu. Demir bloğu da dört bin altı yüz. Arkadaşlar biraz para kasıp böyle tuğladan, topraktan, odundan falan. Fenerli maden kesinlikle yapın. Kesinlikle yapın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bir saat boyunca fenerli maden yapmıştım ben bugün. Bunlar çıktı. Yani bayağı bir şey çıkıyor arkadaşlar. Yaklaşık olarak bunlar çıktı ve bunlar da bayağı bir para ediyor arkadaşlar. Gerçekten fenerli maden bay-, yani ben full parayı on milyonun çoğunu fenerli madenden kastım. Obsidian sattım, taş tuğla, her şeyden kastım arkadaşlar. Sıkıldıkça ondan. Fenerli maden kesinlikle öneririm arkadaşlar.
Bu Fenerli Maden videosu zaten yakında gelecek. Kanalda da var arkadaşlar. Yenisini çekeceğim ama. Arkadaşlar bakın. Burada dokuz tane spawner var ve dokuz tane spawner gayet de işime yarıyor. Burada arkadaşlar dokuz tane spawnerla ben e, kazma. Bu elmasları arkadaşlar, elmasın piyasası şu an dört bin falan. dört bine satmak yerine ben bunu işliyorum. Burada X P ile arkadaşlar burada basıyorum. E, Zeus kazma üretiyorum ve yüz K'ya satıyorum. Ne oldu? E, üç tane elması on iki K'ya satmak yerine yüz K'ya satıyorum arkadaşlar buradan. dokuz tane paranız varsa guard alın, gayet de yetiyor. Ve arkadaşlar tarlacıdan buradan e, prizmarinle prizmarin tuğlası veya fener yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu an burada yok sanırım. Aynen. Fener yapabilirsiniz, yapabilirsiniz arkadaşlar. Fener de bayağı bir para kazandırıyor. Dediğim gibi dokuz tane guard bence yetiyor. Buradan çıkan itemleri satabilirsiniz. Buradan bir de arkadaşlar ametistleri de nasıl yapacağım derseniz ametist set yapın arkadaşlar. Ametist set de dokuz yüz bin. Ametist kit dokuz yüz bin. Ametist set de arkadaşlar yedi yüz bin civarı bir şey. Bakın bunlar, bu büyüler. Bunlar şu şu altısı arkadaşlar şu an dokuz yüz bin şunlar. dokuz yüz bin arkadaşlar bunlar. Ametist setleri de böyle yapabilirsiniz. Buradan hemen evime gidelim. Mob trap arkadaşlar olayı, onu göstereceğim. Bakın nasıl oluyor. Genelde arkadaşlar biyom olarak swampland, yani bataklık şey yapıyorlar. Çünkü e, bataklıkta slime'la çıkıyor ya. Arkadaşlar bu şekil böyle kazıyorsunuz. Burada A F K kalınca biraz yaratıklar spawn oluyor. Bakın böyle kat kat devam edebilirsiniz burayı. Bu şekil böyle her katta. Tabi meşale koymayacaksınız. Böyle arkadaşlar mob trap nedir? Arkadaşlar hemen spawn'a gidelim. Evet arkadaşlar spawn'a geldik. Bakın nedir? Eşyalarını göstereceğim size. Nedir? Ne değildir. Evet, kötü bir espriden sonra e, ışık taşı bin sekiz yüz doksan dokuz. Bir tanesi arkadaşlar bu. Bayağı gerçekten iyi bir fiyat. Nedir? Uzaklara gidip arkadaşlar tabi biraz sizi yorabilir. Hız alırsınız. Kesinlikle bu arada ateş direnci için, ateş direnci miydi? Ateş direnciydi sanırım. Onun için uzaklara gidin. Işık taşı, tamam mı? Aklınıza yazın. Sonra e, kuvars. Kuvars nerede? Kuvars. Bakın yedi bin üç yüz elli. Arkadaşlar bir tanesi ya. Bir tanesi yedi bin üç yüz elli. Sonra şuradan hemen bulalım. Arkadaşlar blaze çubuğu bir tanesi iki bin sekiz yüz doksan sekiz ya. Bir tanesi üç bin ya. Bir tane kale bulursunuz arkadaşlar. Kalede bunları kasarsınız. Ben e, şöyle diyeyim, yirmi dakikada iki stack falan blaze çubuğu kasmıştım. E, Mob Trap'ten de arkadaşlar burada barut falan çıkıyor. Barut'un piyasası, Ender Pearl'ün piyasası bayağı bir çok. Gerçekten bunlar karlı işler. Nether'da başka arkadaşlar magma şeyi var. E, magma krem var. Bu da bayağı üç bin. Bak gayet iyi. Arkadaşlar bitmiş claimlere koşabilirsiniz. Bakın hız alırsınız. E, boost yay alırsınız arkadaşlar. yirmi otuz K sanırım, tam bilmiyorum piyasasını ama boost yay, hız, bir de başka bir şey yok sanırım şu an aklıma gelen.
Buradan arkadaşlar istediğiniz dünyada bitmiş claimlere bakıp alabilirsiniz. Bazen spawner çıkabiliyor şansınıza. Fener çıkabiliyor. Bazen baş claim'de çıkabiliyor tabi arkadaşlar. O da işin eğlencesi. Arkadaşlar eğer P V P'niz iyiyse buradan e, V S atabilirsiniz ametist setlerle arkadaşlar. P V P'me güveniyorum ben derseniz ametist setle P V P atarsınız arkadaşlar. E, yüksek bahislere bir milyon on milyon gibi bahislere arkadaşlar duello atabilirsiniz. Veya en kötü arkadaşlar dokuz yüz bin size ametist kit gelir ya, adamın düşürdüğü ametist kit gelir. Arkadaşlar son olarak size farm. Arkadaşlar farm kırk dokuz clean farm yapmak bence çok karlı bir iş değil. Hele yapmak falan çok sıkıntılı. Çok büyük getirisi yok. Ama arkadaşlar seksen bir claim ya yaparsınız ya alırsınız. Çok daha karlı. seksen bir claim, evet, paranız varsa bence alın. Yani uğraştırıyor çünkü onu yapması, pistonları falan arkadaşlar. Bayağı bir yani zarara <laughs> girebilirsiniz. Messi. Bakın ş-, göstereceğim. Piston bu arada arkadaşlar. Pistonda demirleri alıp direkt satmayın veya redstone'u. Arkadaşlar bunu kesinlikle ve kesinlikle pistona çevirin. Bak piston piyasası biraz düşmüş. iki üç gün önce yedi yüz elli idi. Benim de stone burada duruyor. İnşallah yine çıkar. Piston yapabilirsiniz arkadaşlar demirleri direkt satmak yerine. Yani direkt satmayın eşyaları. Bir şeyi çevirin. Çok daha fazla para kazandırır arkadaşlar size bu. Yani direkt satmayın dediğim gibi. Çevirin bunu, işleyin. Daha fazla kazandırıyor arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Daha fazla para kasma taktikleri veya fenerli maden videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.